Ayasofya Camii. Yaklaşık bin beş yüz yıllık tarihi yapı. Gelin birlikte bu tarihi yapının serüvenine göz atalım. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayasofya, aynı yere üç kez inşa edilmiş bir eserdir. Günümüzdeki Ayasofya, üçüncü Ayasofya olarak bilinmektedir. Ayasofya'nın ilk inşaatı, Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nun resmi dini olarak kabul eden birinci Konstantin döneminde başlatılmıştır. İstanbul'un yedi tepesinden birincisi üzerinde, ahşap çatılı bir bazilika olarak inşa edilen ve o dönemde Büyük Kilise ismiyle anılan bu yapının açılışı, üç yüz altmış yılında ikinci Konstantin döneminde gerçekleşmiştir. dört yüz dört yılında başlayan isyanda çıkan bir yangın neticesinde büyük ölçüde tahrip olmuştur. İkinci Ayasofya, İmparator ikinci Theodosius tarafından birincisinin üzerine inşa ettirilmiş ve dört yüz on beş yılında ibadete açılmıştır. Yine bazilika şeklinde ve ahşap çatılı olarak inşa edilen bu yapı ise, beş yüz otuz iki yılında İmparator Justinian aleyhinde çıkan Nika ayaklanmasında, isyancılar tarafından yakılıp yıkılmıştır. İmparator Justinian, isyanın hemen ardından, ilk ikisinden çok daha büyük ve görkemli bir Ayasofya yaptırmaya karar vermiştir. Üçüncü Ayasofya, Bizans İmparatoru birinci Justinian tarafından beş yüz otuz iki ve beş yüz otuz yedi yılları arasında inşa ettirilmiştir. Evliya Çelebi, on yedinci yüzyılda İstanbul'u Seyahatname isimli eserinde anlatırken, Ayasofya'nın sırları ve gizemlerini yazmıştır. Ayasofya'nın nasıl inşa edildiğini, rivayet ve efsanelerden yola çıkarak, eserinde şu şekilde anlatmaktadır. Hazreti Adem'in, gökten yere inişinden beş bin elli iki sene sonra, kenti yönetmeye başlayan Madyanoğlu Yanko'nun torunlarından Kral Vizendon, İstanbul'u yedinci defa onardı. Dünyayı kıymetlendiren hükümdar oldu. Bu hükümdarın Sofya'da doğan kızına Ayasofya adı verildi. Ayasofya'nın inşası için zemin ahırkapı seviyesine kadar kazılınca, yer altından sular fışkırdı. Tam bir ay bu temel içinde ateşler yakıp, kurşun akıttılar. Sanki mavi ve lacivert bir kurşun denizi oldu. Bu kurşun denizi, temelde senelerce durduktan sonra, İnados isimli mimarın nezaretinde, otuz bin işçi, yedi bin amele ve üç bin usta toplanarak gerekli görüşmelerden sonra, kurşun temel üzerine, direkler, kemerler ve kubbeler yaptı. Zelzeleden korunmak ve güvenli bir eser yapmak düşüncesiyle, temelini sağlam bir şekilde attılar ve alttaki sarnıcı su ile doldurdular. Daha sonra, Ayasofya'nın dört duvarının yapılmasına başladılar ki, bunun kuruluş ölçülerini seyreden hayran olur. Yapı şeklini ve yüksek binasının görenlerin başları döner ve sersemleşir. Demek suretiyle eserin çok hassas bir şekilde mühendislik dehasıyla yapıldığını belirtmektedir.
Yapımından kullanılan taşların çoğu, Ayaslok ve Aydıncık, renkli mermerlerin Karaman, Şam ve Kıbrıs adasından, binlerce parlak sütunun Atina yakınlarından ve ham mermerlerin ise Marmara Adası'ndan taşındığı bilinmektedir. Sultan ikinci. Mehmet'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethinden sonra Ayasofya'da ilk cuma namazını eda etmiştir. İslam şerefiyle şereflenen çok yaşlı olan birinin adını da Baba Mehmet koydular. Baba Mehmet, mihrabın sağındaki karanlık yer, Hazreti Süleyman'a mensup olan eski mabettir diye söyleyince Fatih Sultan Mehmet Han, orayı kutsal sayarak iki rekat hacet namazı kıldı. Fetihle birlikte camiye dönüştürülen ve dört yüz seksen bir yıl cami olarak hizmet veren Ayasofya, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda restorasyon çalışmalarının başlamasıyla halka kapatılmıştır. Ardından yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli bir Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştürülmüştür. Danıştay, on Temmuz iki bin yirmi tarihinde söz konusu Bakanlar Kurulu kararını iptal etmiştir. Hemen ardından Cumhurbaşkanı imzası ile yayımlanan iki bin yedi yüz yirmi dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Ayasofya yeniden ibadete açılmıştır.